Hitler'in iktidara yükselişi yalnızca askeri ve siyasi stratejilerle açıklanamaz. Bazı araştırmacılar, Nazi ideolojisinin arkasında gizemli ve mistik bir arayış olduğunu iddia eder. Örneğin, Nazi Partisi'nin sembollerinde sıkça gördüğümüz gamalı haç, yalnızca bir siyasi simge değildir. Eski Hint kültürlerinden, Tibet Budizminden ve Aryan mitolojisinden alınmıştır. Naziler bu sembolü kadim bir enerji kaynağının anahtarı olarak görüyordu. Heinrich Himmler, SS'in başındaki isim, mistisizme en fazla ilgi duyan Nazi liderlerinden biriydi. Himmler, Wewelsburg şatosunu adeta bir okült merkezine çevirmişti. Burada özel ritüeller düzenleniyor, dünyanın kaderini değiştirecek mistik güçlerin peşine düşülüyordu. Naziler, kadim uygarlıkların sırlarını araştırmak için Tibet'e, Orta Doğu'ya ve Güney Amerika'ya keşifler gönderdi. Amaç kayıp kıta Atlantis'in kalıntılarını ve saf Aryan ırkının izlerini bulmaktı. Bir diğer iddia ise Hitler'in kehanetlere ve astrolojiye fazlasıyla ilgi duyduğudur. Bazı tarihçilere göre Hitler, savaş kararlarını alırken astrologlardan ve kahinlerden fikir alıyordu. Dahası Nazi Almanyası da Thule Tarikatı ve Vril Derneği gibi gizli örgütlerin etkili olduğu iddia edilir. Bu örgütler insanüstü güçlere ulaşmayı ve gizli enerjileri kontrol etmeyi amaçlıyordu. Peki tüm bunlar gerçekten yaşandı mı yoksa sadece efsane mi? Kimilerine göre Nazilerin okült arayışları birer uydurma. Ancak bazı belgeler Himmler'in gerçekten mistik ritüeller düzenlediğini ve Nazi ideolojisinin kadim mitlerle beslendiğini doğruluyor. Kesin olan şu ki, Nazi Almanyası yalnızca askeri bir güç değil, aynı zamanda gizemli ve karanlık bir inanç sistemiyle de var oldu. Sizce Hitler ve Nazi liderleri gerçekten mistik güçlerin peşindeydi mi? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın ve abone olmayı unutmayın.